Microsoft Office alternatifi olan LibreOffice programını da indirelim. Kendi sitesinden Download LibreOffice diyelim. Siteymiş ya, görmemişiz. Sonra 64 bit, evet, Windows mu? Windows 64 bit, evet, indirelim. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra devam edelim. Çalıştıralım. İleri diyelim, ileri diyelim. Masa üstüne kısa yol oluşturalım. Yönetici izni istedi, onu verdik. Bitir dedik. Kurulum gerçekleşti. Programımızı açalım. Kurulum gerçekleşti. Burada Word, Excel, PowerPoint gibi Microsoft Office alternatiflerini bulabiliriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.